Ey Müslümanlar! Onlar ulaike hizbu şeytan, şeytanın adamları, şeytanın yardımcıları, sakın ha onlara bakıp korkmayın. Onların gücüne bakıp cihattan geri durmayın. Ela edatut tenbih, Cenab-ı Hak Amerika'nın gücü sizi korkutmasın. İsrail sizi korkutmasın. Nasıl ki Ela inne hizbeş şeytani humul hasirun. Şeytanın ordusu, şeytanın yardımcıları nasıl Bedir'de yenildiler, nasıl Hendek'ten geri döndüler, nasıl Peygamber Aleyhisselam'ın Mekke'ye yürüyüşüne engel olamadılarsa, bu çağın şeytanları da Müslümanların Kudüs'te, Gazze'de Allahu Ekber demesine engel olamayacak Allah'ın inayetiyle. Ulaike hizbu şeytan. Ela inne hizbeş şeytani humul hasirun. İnnellezîne yuhaddûnallâhe ve rasûleh. Ulaike fil ezellîn. Onlar Allah'a muhalefet ediyor. Onlar peygambere düşmanlık ediyor. Ulaike fil ezellîn. Benu Kaynuka, Benu Nadir, Benu Kurayza Yahudileri, Peygamber Aleyhisselam'a muhalefet edenler, düşmanlık edenler, Allah Resulü Aleyhisselam'ın ashabının kılıçları önünde nasıl baş eğdiyse, eğer bizler Resulullah Aleyhisselam'a sahabe gibi ittiba edersek, göreceksiniz Amerikan Johnny'leri de, Siyonistler de Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti önünde, Kudüs'te, Gazze'de baş eğecek, Akdeniz'e gömülecek Allah'ın izniyle.